Peynirli tepsi böreği tarifi. Derin bir kaseye iki adet yumurtayı alalım. Üzerine bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağı, bir paket kabartma tozu ekleyip karıştıralım. İlk yufkayı tepsinin üzerine serelim. Üzerine bir iki yemek kaşığı hazırladığımız sostan gezdirelim. İkinci yufkayı üzerine serelim. Tekrar üzerine bir iki yemek kaşığı sos gezdirelim. Daha sonra üzerine üçüncü yufkayı serelim. Üçüncü yufkanın üzerine peyniri ekleyelim. Peynirlerin üzerine dördüncü yufkayı serelim. Tekrar üzerine bir iki yemek kaşığı sos gezdirelim. Aynı şekilde beşinci ve altıncı yufkayı da tepsiye serelim. Böreği dilimleyelim. Dilimlediğimiz böreğin üzerine kalan sosu gezdirelim. Son olarak üzerine çörek otu serpelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen beş derece fırında pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan börekleri istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.